Kaç yastıkla uyuduğunuz bize karakterinizle ilgili sandığınızdan daha çok bilgi veriyor. Tek yastıkla uyuyanlar dengeli ve gerçekçi insanlar. Hayatı olduğu gibi kabul eden, ayakları yere sağlam basan insanlar. Bu insanlar ilişkide de şeffaflık, karmaşık oyunların olmadığı, mantıken kendilerine göre ideal bir partner ararlar. Çift yastıkla uyuyanlar kontrolcü ve analitik kişiler. Olaylara yukarıdan bakmayı seven, zihnini sürekli çalıştıran, hatta durduramayan, ilişkide de belirsizlikten uzak, sadık bir eş isterler. Üç yastıkla uyuyanlar duygusal ve sadık kişiler. Sevgi depoları temasla dolar, yalnızlıktan da hiç hoşlanmazlar. Onlar için ilişkideki en önemli şey bağlılıktır. Onlara sık sık seni seviyorum denmesi gerekiyor. Ve yastıksız uyuyanlar kalıplara sığmayan biraz eski kafa ama dayanıklı kişilerdir. İlişkide kısıtlanmaya gelemezler. En azından kendileri kadar özgür bir partner ararlar. Ve çok sayıda yastıkla yatanlar, hassas ve kaygılı kişiler. Dış dünyanın kötülüklerine ve stresine karşı bilinçaltında birçok savunma metodu geliştirirler. İlişkide de onları koruyacak, kollayacak, incitmeyecek kişileri isterler. Detaylı analizler açıklama kısmında.